Merhabalar değerli arkadaşlar. Sizlere bugün Bandizip adındaki sıkıştırma programı anlatacağım. Bandizip arkadaşlar diğer programlar gibi olduğu gibi hafif, hızlı, Türkçe ve tamamen ücretsiz bir arşivleme yazılımıdır. WinZip, yedi zip, WinRAR ve diğer arşiv formatlarıyla uyumlu olarak çalışmaktadır. Zip, yedi zip, RAR gibi sıkıştırma formatlarına dahil olmak üzere daha birçok sıkıştırma formatlarını destekleyebiliyor. Bunlar diğerlerinden farklı arkadaşlar. Tek farkı desteklediği format sayısıdır. Bazılarının desteklediği formatlar yedi zip, RAR gibidir. Diğerlerinin desteklediği farklıdır. Ve kurulumuna geçiyorum arkadaşlar. Burada siyah, siyah bir ekran gelecektir. Kullanıcı hesap denetimi. Biz buna evet diyerek geçiyoruz. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dil seçeneği geldi. Buradan istediğimiz bir dil olarak seçebiliyoruz. Yani tamamen Türkçe bize aktarabilmesi için biz Türkçeyi seçtik ve kurulumumuza başlıyoruz arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hangi, nereye programımızı nereye koymasını istiyorsak buralardan seçim yapabiliyoruz. Ve buralardan arkadaşlar masa üstünde gözükmesini istiyorsak, hızlı başlat simgesinde gözükmesini istiyorsak veyahut da farklı seçeneklerde gözükmesini istiyorsak buralardan seçerek işlemimizi geçiyoruz ve kur işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurulumumuz arkadaşlar hızlı gerçekleşiyor. Basit bir kurulumu olduğunu daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Ee, ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kurulumunu tamamladı. Buradan da geçiyoruz ve hafif bir e, indirme şeyi var. Onlar, onu da indirdikten sonra programı kurmuş oluyor. E, kurulumun gerçekleşmesini bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar programımız bu kadar basit bir programdır arkadaşlar. Buradan aç diyerek arkadaşlar hangi dosyayı arşivlemek istiyorsak buradan seçim yaparak arşivliyoruz. Daha önceki sunumumda da göster gösterdiğim için size bir daha göstermeye gereksinim duymuyorum arkadaşlar. Diğerinde gör göreceğiniz için. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Teşekkür.